Şimdi dediğimiz gibi bugün Ahmet'le Mehmet Kuranı Kerime geçtiler. Rabbim inşallah onları Kur'an ehli eylesin. Kur'an'ı okumayı, anlamayı, yaşamayı nasip etsin. Bu pastalarınızı da Cengizhan Kurban abiniz sizlere aldı, ikram etti. Cengizhan abinizin de Rabbim işine, gücüne bereket versin. İnşallah ona da böyle hayırlı evlatlar nasip eylesin. Onun çocuklarını da okutmayı bu camide nasip etsin. Ona da sağ olsun, saygılar, sevgiler gönderiyoruz. Evet Ahmet, şöyle senden başlayalım. Şöyle pastanı bir kes. Şöyle ablası yana şöyle. Evet. Evet. Alkışlıyoruz Ahmet'i. Evet. Şimdi Mehmet'imize verelim. Hadi Mehmet sen de. Üzerine de ne yazdık? Dedik ki Mehmet hadi oradan kes. Alkışlıyoruz Mehmet'i de. Eyvallah. Eyvallah. Evet, Mehmet'le Ahmet kestiler pastalarını. Şimdi ağzımız tatlansın diyoruz. Hayırlı mübarek olsun. Kim kaldı geriye? Muhammed. Senden de bekliyoruz. Yalnız Muhammed dedi ki hocam bana pasta alma. Dedi bana 2 litre benzin al dedi.
Hocam ben demedim siz dediniz.
Yani benzin istedin. Ben de seninki benzin olsun dedim. Muhammed'inki inşallah benzin olacak. <laughs> Oldu, hadi bakalım, Allah'a emanet olun.